Evet.
Arkadaşlar şimdi burayı yapmayı biraz bıraktım. Ara verdim. Ağaçları tamamladım. Buradaki ağaç demiştim ya size. Onu tamamladım. Görmüşsünüzdür zaten. Ha şimdi mavi kalemle buraya devam edeceğim. Öyle olunca şeyim oluyor biraz. Burada olur ya böyle şey.
Şurayı kim yaptı?
Orayı kartal yaptı. Ama arkadaşlar bakın siz demiştiniz ya. Burayı ben, bakın siz merak etmişsinizdir. Sor, şimdiden diyeyim size. Şuraya niye çizmiyorum, yapmıyorum. Niye? Çünkü resim birinci ve ikinci sınıflar olduğu için <laughs>
Küçük ebat istediler değil mi?
jürilerinde aklı bir şey çizemezler sanıyor.
Ne sanıyor?
Aklı bir şey hiç çizemezler sanıyor.
Hı.
O yüzden bize şu kadarcık kağıtlar.
Ha, küçük çocuklar çok büyük çizemez diye.
Küçük çocuklar bir ev girip çizemez diye yaptırmadılar. Kesin benim aklımda o var. Ya ben dördüncü sınıf yarışmasına katılmış insanım. Şu kadar kağıdımı yapamayacağım. Ha bir de ben bütün yarış, resim yarışmalarına bunda katılıyorum. Bunu kağıtla, bu kağıtla. Şimdi bu kağıta da yazık olmuştur kesin. Yarısına bir yarısına. Beni niye çizmiyorsun diye sizin de şu şeyleriniz varsa merak etmeyin, kurtuldunuz. Bence çok güzel.
Şu evin pencereleri falan niye yok mesela? Hiç güzel durmamış sanki böyle.
Kurşun kalem var yanımda, yapabilirim istiyorsan. Hı. Çatı yapayım mı? Tuğlalı çatı yapacağım biraz. Oldu mu güzel? Tamam. Ee, şimdi hangi işi halletsem? Dağları halledeceğim. Üç.
Bence şuradaki ağaçlar seni bekliyor Beste.
Hangi ağaç?
Böyle
Ha. Bizim bir tane daha
biraz orası lekeli olmuş, hem lekeler de kapanır.
Bizim bir tane daha işimiz vardı kullandık.
Şu var işte.
İşte bunu demiyorum. Bundan bir tane daha var.
Allah Allah. Neyse onlar yeter şimdilik sana.
Şu hangisini kullanıyorum? Bunu kullanıyorum.
İstersen kağıt verebilirim. Elin kağıt şey kirlenmesin diye.
Ha yok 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 yok. Yok şunu kullanacağım.
Yok yok, elin boyaya kirlenmesin diye şunu kullanabilirsin.
Olur. Heh, bu oluyor. Ay.
Hem lekeler de kapanmış oluyor.
Hı hı. Bu da bir yer, resim yarışma kağıdı değil mi baba?
Hı hı.
Of, bir resim yarışmasını bitiriyoruz, birisi geliyor. Biraz bitiriyoruz, birisi geliyor. Bu nasıl bir hayattır arkadaş? Eğlenceme de gidiyor ha ama. Onu da demeyeyim demeyelim. Hadi gel. Arkadaşlar benim şu andaki kalem, kullandığım kalemleri görüyorsunuzdur. Bunlar yirmi dörtlü. Benim bir tane de okul kalemim var. Birinci sınıfa başladım ya ben şimdi. Bir tane de okul için kuru, e, neydi adı? Kuru kalemim var. Baba az dinleyeceğim ben. Kuru kalemim var. O da e, kaç lira? Öğretmen genellikle o da çok on iki işte.
on iki kısım.
Biliyorum ben baba. Şu boşlukları kapatacağım. Şu ağacın kontrolünü çekmem gerekiyor.
Kontürü neden çekiyorsun? Bir anlat bakayım bize.
Çünkü kontür e, şimdi bakın arkadaşlar. Bakın bu kızın tişörtünün şey. Kontür çekmeden anlatayım çünkü hiçbir yerde kontür yok diyemeyiz. Çünkü arkadaşlar kontür küçük, büyük ama büyük olan şeyleri de belirginleştirebilir. Kontür şeyleri belirginleştirmek için. Eğer kontür kullanmazsak resim çok fena belirginsiz olur.
Ağaç orada karışabilir değil mi? Onları birbirinden ayırmak için kontur kullanıyoruz ama her zaman kullanmamıza gerek yok aslında.
Aslında ee, hani bazı şeylerde olur ya babacığım. Bazı resim yarışmalarında kurşun kalemi bastırın da yapın derler ya. O zaman kontüre hiç gerek kalmaz işte.
Hı. Evet doğru.
Hiç.